Herkese merhaba arkadaşlar. Don't Starve üçüncü sezon ikinci bölümle karşınızdayım. Ben Caner. Ee, geçen bölüm hatırlıyorsanız en son beşinci gün kalmıştık. Ve birkaç şeyler olmuştu işte. Ee, neydi? Gear bulmak için Clockwork'lere dalmıştık. Fakat işte <laughs> o gergedanımsı şey bize saldırmıştı ve geri çekilmek zorunda kalmıştık. En son nerede kalmışız? Ha, en son bu delikten, pardon. Şu delikten atlamıştık ve buradan çıkmıştık galiba. O zaman tekrar bu delikten atlayıp ee, bakayım bir. Ya buraya gideceğiz. Hadi oraya gidelim. De buradan daha mı kısa olur? Bakayım bir. Ya buraları da açmış oluruz. Atlayacağım direkt. Hadi. Bu arada biraz bir tane daha, bir tane daha. Ye. Tamam. Jump in wormhole. Bu wormhole'lerden atlamak bildiğiniz üzere bizim can, ca-, akıl sağlığımız düşüyor. Canımızı diyecektim, at kalsın. Hmm. Evet, yola vardık. Ben şu tarafa gitmek istiyorum. O tarafa gidiş var. Pekala. Gidelim bakalım. Elimizde yeteri kadar çakıl taşı var. Giderken bunları toplasak. Ye. Hmm, hala altın şey yapan taş bulamadık. Bir tane altınımız olsa yetecek. Çünkü bir tane altın yaptıktan sonra kürek falan yapabileceğim ve altın krala işte o garip nesneleri verip bol bol altın bulacağız. Altın kral demiş olabilirim galiba. Emin değilim. Bir dakika şimdi, bir dakika.
Hey! Suya düştü. Ya sevmiştim ya. O hayvanatı öldürdüğüm için sevinmiştim. Ah bu ne? Bir tane daha mağara bulduk? Bakayım. Akıl sağlığımı arttırıyor mu? Arttırıyor. Hiç fena değil. Seni yiyeceğim çiğ çiğ. Pekala. Evet. Oh be, sonunda. Vallahi sonunda. Hadi lütfen bir tane altın ver. Hadi. Oh be. Evet işte bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an her şeyimiz çözüldü ve evimi ben nereye yapmaya karar verdiğimi söylemiş miydim bilmiyorum. Şurada bir yere yapacağım. Ya şuraya. Niye diyorsunuz oraya yapacağım? Hem yollara yakın hem farklı yerlere gitmek için olanaklı ve domuzlara yakın. Bir sorun çıktığında direkt domuzların yanına kaçabiliriz. Seni bırakalım ya. Olmadı yeni bir tane yaparız. Bir bakalım şurada iki gezinelim biraz. Evet bulduk. Bir tane daha buluruz belki demiştim. Bulduk. Ve elimize kırıldı. Ee, bu yani e, nasıl diyeyim? Bu bölümde evimizi kuracağız büyük ihtimal. Ee, kararladığım yere olursa çok güzel olacak inşallah. Bakalım. Şurada da mı bataklık var? Peki niye her taraf bataklık? Ha, ha tamam burası şey öyle. Büyük bir yer değil. Chester bulsaydık çok iyi olacaktı ya. Pekala o zaman evimizi kuralım gidip. Şapkamız da var artık. Baya baya akıl sağlığımızı arttırıyor. Az önce yüz otuz dörttü. Wormhole'den atladık. on beş gitti. Güzel arttırmış yine de. Burada da bir mağara girişi var ve burada da şeyler var. Güzel. Mezarlık. Oo. Tallbird'ler yakında olabilir. Çünkü bu altın parçaları genelde Tallbird'lerin böyle yakınlarında düşüyor yere. Neden öyle diye sormayın, ben de bilmiyorum. Oh, blow dart. Hmm, bu harita buraya doğru genişliyor. İşte böyle yeni yol açıldıkça gitmedikçe böyle içinde kalıyor. O yüzden gitmen gerekiyor.
Pekala, taşlı yere geldik. Ee, ben gece olmadan evimi kurmak istiyorum çünkü çantam doldu, taştı. Baltamı alabilirsem. Teşekkür ederim. Bundan sonraki amacım Chester'ı bulmak olacak. Kampımı kurduktan sonra kampı kurmak için şu yolu takip edelim. Ya bu karanlık yerleri hiç sevmiyorum. Göremiyoruz hiçbir şeyi. Ha, yol oradan devam ediyormuş. Mesela yolun oradan devam ettiğini görmemiştim ben. Her neyse, önemli değil o kadar. Ha, bakalım bakalım. Aha, yarasa çıkmış. O sol tarafta gördüğümüz şey yarasaydı. Gördünüz mü bilmiyorum. Ben gördüm. He. Şimdi domuz evleri şu tarafta. Domuz evlerini direkt içine yapmayacağım evimi. Ama yakınına bir yere kurulabiliriz. Mesela şurası iyi gibi duruyor. Galiba geçen bölüm şurayı söylemiştim. Ya da şurayı. Şurayı galiba. Hmm. Burası çok yol değil de yani şey. Böyle tek bir yol güzergahı var ve bana göre kötü bence. Bence şuraya yapsak daha iyi olacak. Şuraya. Tamam, karar verilmiştir arkadaş. Fazla gitmeden buraya kuruluyoruz. Evet. Şunu da yapalım. Şu ağaçları falan yok ederiz. Zaten hemen gidiyor. Ee, tamamdır. Şimdi yapmak istediğim ilk şey Science Machine. Science Machine'i buraya koyacağım. Evet, sonunda işte bu. Bir adet chest. Ee, onu da buraya koyacağım. Şu ağacı bir kesebilirsem teşekkürler. Galiba bundan önceki videoyu atarken, yani üçüncü sezon birinci bölümü atarken yanında bir video daha attık. yüz abonenin şerefine. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, ileriye doğru daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Hele bir hop.
Niye hemen şey yaptın ki? Burası biraz kötü oldu aslında. Örümcekler var yanımızda. Onları bir ara temizlerim ben. Ne diyorduk? He, bize, bizi izlediğiniz için teşekkürler gerçekten. Ee, sizin yardımlarınız olmaz, yardımlarınız olmazsa buraya kadar gelemezdik. İnşallah bu hızla gider diyelim. Shovel. Rope. Bir tane rope yapmayalım ya şu an. Şu an gerek yok sanki ya. Biraz zenginliğe kaçıyoruz ama. Ben altını şeyden yapmak istiyorum yani. Ne istiyormuş? Alchemy Machine. Tamam. Tamam, tamam. Yapamıyoruz. Anlaşılmıştır. Evet. Bu bölüm asıl amacımız olan Chester'a ulaşmak için yollara koyuluyoruz arkadaşlar. on tane yeter bana. Şöyle koyalım. Evet. Tamam. Acaba bir tane backpack yapsam iyi olacak mı diye düşünmeye başlamadım değil. Ama yapalım bir tane. Zarar değil. Zaten bunda yüzde yedi ömrü kalmış. Hatta bir adet de ondan yaparsam sevinirim. Rope. Prototype. Seni de şöyle bir bırakalım yanına şöyle. Evet. Ne yapacaktım? Bir yere gidecektim. Chester'ı arayacaktık ama Chester'ı aramadan önce şuradaki mezarları kazasak iyi olacak. iki yüz akıl sağlığımıza iki yüz mü? Çok çabuk doldurdu. Beklemiyordum bu kadar çabuk doldurması. Lan! Gel buraya. Neyse. Bunun ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bu şey. Neydi ismi? Abigail'ın kız kardeşi. Abigail mıydı o?
Evet. Konuşmadığımı fark ettim şu an. Biraz heyecan yaptım çünkü. Canımız bayağı bir gitti. Çekilir misin? Boşu boşuna kavga çıkmasın. Sen, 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 sen dur. Ne taraftan bakıyorduk? Aa, bunu yeni gelmiş galiba. Birkaç açıdan bakabiliyoruz. beş altı açıdan bakabiliyoruz hatta. Güzel. Evet, mezar kazmaya gidiyorduk en son. Bir yerlerde yeni saldırdılar birilerine ama. Hiç umurumda değil artık. Evimin çevresindekileri hallettim. Giderken odun kesebiliriz. Evet. Hatta şunları şöyle bırakalım. Hı, bayağı bir var. Sandığı yüz seksen yedi. <clears throat> Bayağı bir kazacağım orada. beş ya da altı tane. yüz yirmi yedi akıl sağlığı yeter bir geceyi geçirmemiz için. Bizim için şu anda altın daha önemli. Evet. Blue gem. Bir dakika. beş mi götürüyor? on götür. Ya bir defol kardeşim ya. Sıçacağım kafana ya. Gelme.
Peki niye bu kadar çok şey çıktı? Blue gem, red gem. Bunlar bana bir boka yaramaz. O ne? Ruh bilmem nesi. Sifon. İki tane daha kazıp gidiyorum. Korkunç sesler hakikaten yani korkutuyor bu sesler. Ee, evet. Özlemişim video çekmeyi. Ben epeydir video çekmiyordum arkadaşlar. Ee, çünkü işte işlerim vardı. Yarasa git, yarasa git lütfen. Sana dönüp keserim de şimdi. Sen bir şeyleri... Salak herif. Artık geçmiş olsun. Hayır. Lütfen bana bu sesin... Arkadaşlar şu an kurtlar geliyor olabilir. Ben salak gibi gittim. Kurtların geleceği gün. Ben uyuyorum. Tamam tamam tamam, gelme gelme. Hadi uyu uyu. Tamam, çok güzel. seksen sekizde ve yüz yirmi bir oldu. Çok iyi oldu. Sen çok açsın, anladım. O zaman sana yemek bulalım. Nasıl bulalım? Şöyle bulalım. Bir dakika. Gidelim şey yapalım. Chester'ı bulamadık madem. Birazcık kapan yapalım ve tavşan yakalayalım diyeceğim ama o da çok karlı bir iş değil ki.
Dur hocam. Şöyle bir tane koyarsak şuraya. Tamam, sevlendi. Bir dakika. Buradan değil. Precipitator mı? O ne be? Yeni şeyler mi geldi? Hayır. Neyse. Git o zaman. Başka gidecek. Yok, başka gidecek bir şey. Tamam. Şimdi sen çok artsan sana yemek nasıl bulabilirim? Düşünüyorum nasıl yemek bulabilirim diye de. Hmm, Buffalo keseceğim. Hazır Kurban Bayramı'ndayız. Danaya girmiş oluruz. Evet. Bundan sonra bir adet meşale yapacağız. Ve bunu yakacağız. Bakayım sana sıçrayacak mı? Sıçramadı. Bak şimdi. Orman yangını izle. Tamam. Tamam. Bu bana ömür boyu yetecek kadar şey verecek. Tamam. Bu doğru olan. Ee, bize dokuz on tane lazım. Hemen onları toplayayım. Güzel. Bir sürü şeyimiz oldu. Biraz orman yaktık. Kusura bakmayın. Bu lazımdı yani bana. Yoksa yeşili severim. Da orman yaktığım için üzüldüm bile diyebiliriz. Ama bu Don't Starve'da o işler böyle, yapacak bir şey yok.
Ee, şurayı biraz toplayayım ben. Onu ye. Bunu niye yapıyorum? İkinci sezonu izleyenler bilir. Bir tane şey yapacağız. Crockpot diye bir şey. O da kazan, yani yemek yapmamızı sağlıyor. on altı tane oldu. Tamam. Bu videoyu biraz kısa tutmak istiyorum. Yani bir sekizin bugünün sonunda bitirelim isterseniz. Çünkü yine de üç gün olmuş oluyor. üç gün olmuş olmuyor. iki gün olmuş oluyor. Çünkü beşinci günün gecesiydi ve sabah olmamıştı. Bu yüzden o günü altıncı gün sayıyoruz. Neyse, bugünün sonunda bitiriyorum bu videoyu. <clears throat> Çünkü birkaç işim var ve onları yapmam lazım. Yoksa daha fazla video gelmez. Bunun için yapmak zorundayım. Neyse, şimdi oraları geçelim. Biz işimize dönelim. Kaç tane oldu? otuz beş tane oldu. Şunu hemen yiyelim isterseniz. otuz altı, güzel. Şimdi sen çok çok çabuk ölüyorlar. Bunları güçsüzleştirdiler mi? Ha, pardon, tamam. <laughs> Pardon. Elimdeki şeyi sonradan fark ettim. Kusura bakmayın. Heh, burayı bırakmışız. Hadi bakalım. Gelmişken Domuz Kral'a gidelim ya. Evet, şöyle gidersek Domuz Kral'a varacağız. otuz sekiz tane şeyimizi koyduk cebimize. Winter Hat için yeteri kadar şeyimiz var. Evet, Domuz Kral. Merhaba. Şimdi bana altın ver. Evet. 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 yirmi tane çıktı herhalde. Yok. yirmi yedi tane çıkacak. Ay, on yedi tane çıkacak. Lan! Bir tane daha ver. Ben on yedi saymıştım. Bir tanesini fazla saymışım, olsun. Pekala, bir tane daha ye şundan. Evet. Korkmayın, gece de yoluma devam edip kampıma vardıktan sonra bitireceğim bölümü. Hatta crockpot yapıp açlığımızı doyurduktan sonra açlığımızı doyurmak. Çok güzel. Yeni bir kelime öğrettim. Tebrik edebilirsiniz. İşte dediğim gibi şey yaptıktan sonra, crockpot yaptıktan sonra bölüm bitireceğim. Bu bölüm biraz kısa oldu. Kusura bakmayın.
Evet. Şimdi crockpot için ne lazımdı? Food. Kesilmiş taş. Taşımız olması lazım buralarda bir yerde. Evet, yirmi üç tane taşımız var. Bunları keseceğim. Şuradan üç, üç tane miydi? iki tane miydi? üç taneymiş. Bunu şöyle yola yakın bir yer yere yapmak istiyorum. Evet. Bunun ismi Crockpot arkadaşlar ve bize yemekler yapar. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi şimdi koyduğum kombinasyon meat efficacy miydi? Yok, pardon. O şeydi. Neydi? Şu şey. Ne deniyor ona ya? İsmi gelmiyor aklıma. Söyleyeceğim bir saniye. Tekrardan doyuran. Heh, bu şey. Meat stew. Evet. yirmi altı açlığımız var ve görüyorsunuz ki yüz elli direkt yüz elli veriyor bu meat stew. dört tane etle yapılıyor. Tavşan etiyle yapılıyor mu bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Chester'ı arayacağım büyük ihtimalle ve artık böyle bir işte kışa hazırlık gibi şeyler yapmamız lazım. Arılarımızı ikinci kış döneminde yapacağım. Ee, İnşallah güzel şeyler yapacağız hayırlısıyla. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.